Emrül Müminin Ali Keremullah Veceh şöyle buyuruyor. Mehdi devrinde diyor, sadece gözdeki sürme kadar veya yemekteki tuz kadar insan kalacaktır. Ve ben size bir örnek vereceğim. Adamın birinin bir miktar buğdayı vardır. Onu temizler ve bir eve koyar. Uzun bir süre sonra geri döndü, onun kurtlandığını görür. Onu tekrar ayıklar ve temizler. Sonra tekrar evin içine kor. Uzun bir süre sonra döndüğünde onun tekrar kurtlandığını görür. Tekrar onu ayıklar ve temizler. Hep aynı işi tekrarlar. Sonunda kurtların hiç zarar veremediği çok az sağlam buğday kalır. İşte Mehdi talebeleri böyledir diyor. Sonunda içinizde fitnelerin asla zarar veremediği çok az bir grup kalacaktır diyor. Küçük bir grup kalacaktır. Demek ki çok fazla münafık çıkacak Mehdi cemaatinde. Aynı hadisi Ahmet Muhammed bin Said de nakleder. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybetü Numani, sayfa 246. İbn-i Mace'de yine var. Medine şehri sakinleriyle beraber 3 defa sallanacak. Bunun üzerinde şehirde bulunan, yani İslam'da bulunan münafık erkekler ve münafık kadınlardan hiç kimse kalmayıp hepsi gidecek. Böylece demirci körünün demirin kirini pasını giderip attığı gibi Medine yani İstanbul habis insanları dışına atacak ve o güne kurtuluş, halas günü denecek. Yani münafıkların gittiği güne. İbn-i Mace cilt 10 sayfa 331. Ebu Basir İmam Cafer Sadık Aleyhisselam Şeytan Allah'a sığınır Muhammed Suresi 30. Suçlular çehrelerinden tanınacak ayeti. Ayet hakkında şöyle buyurur. Allah onları tanır. Lakin bu ayet Kaim Muhammed Mehdi hakkında nazil olmuştur. Hazreti Mehdi münafıkları çehrelerinden tanıyacak ve ashabı ile birlikte onları manen darmadağın edecek, etkisiz hale getirecek. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybetü Numani sayfa 283. Tabi Mehdi ustaca münafıkları etkisiz hale getirecek. Yani bütün çıkış yollarını, bütün tıkınma noktalarını belirleyerek kilitleme sistemiyle münafıkları etkisiz hale getirecek. El Mehdi Mevud cilt 1 sayfa 252. Mehdi'nin hükümranlığı zamanında zalimlerin ve müstekbirlerin hükümranlığı ve münafıkların ve hainlerin nüfusu nübud olacaktır, son bulacaktır. Hainler ve münafıkların artık etkisi kalmayacak diyor Mehdi devrinde.
Ramuzul Ehadis 476 İbn-i Mace, ümmetimden bir tayfe, Mehdi topluluğu, herkes üzerine hakim olmadıkça kıyamet kopmaz. Onlar, Mehdi talebeleri kendilerini terk edenlere aldırmazlar ve kendilerine yardım edene de aldırmazlar. Yani teşekkür ederim, çok iyi yaptın değil yani. Herkes vazifesini yapar. Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Bu iş Mehdi'den ayrılanlara rağmen muzaffer olarak devam edecektir. Muhaliflerin ve ayrılanların Mehdi'ye zararı olmaz. Ramuzul Ehadis 487.